Evet.
Evet arkadaşlar, bugün sütlü irmik tatlısı yapıyoruz. Bu arada hoş geldiniz, günaydın. Nasılsınız, iyi misiniz, kötü müsünüz? Bilmiyorum ama bugün sütlü irmik tatlısı yapıyoruz. Karşınızda Eylül ve benim annem. Kamerada görünmüyor olabilir ama görünmüyor.
Bugün sütlü irmik tatlısı yapıyoruz. Eşyalarımız üç tane süt, üç tane süt, bir, bir kap şeker, bir tane bir tozu, bir tane de bir tane de kaşar var.
Arkadaşlar bir de şurada bir Milka çikolatamız var.
Evet ama beyaz Güney o da Milka çikolatası diyor ama o Milka çikolatası değil arkadaşlar.
Yapamıyorsanız bizden öğrenebilirsiniz. İlk önce kaç litre süt döküyoruz? Bu arada annemiz bize birkaç kaç litre olduğunu söyleyecek. Kamerada görünmüyor ama şu anda bir diyor.
Bir demiyor.
Şöyle yapıyor.
Belki de ben karıştırayım.
Tamam, sen karıştır. Sonra ne var anne? Tamam.
Arkadaşlar. Güney ne yapıyor? Aa, iyi kalmış. Ay ne sıcakmış bu. Aa, annem ocağı açmış. Arkadaşlar bu arada annemiz yanımızda. Şu an kamerada görünmüyor. Şu an yanımızda at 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 diyor. İrmik tatlısı yapıyoruz.
Anne kamerada gözükmüyorsun. Biraz gelsene.
Güney çünkü burası çocuk videosu olduğu için.
Yo, yetişkinler de video çekiyor. Dökeyim mi? Arkadaşlar bu arada siz ocakla oynamayın. Sakın elinizi falan yakmayın.
Evet biz biraz büyüğüz. Güney benden çok büyük. Bu yüzden ocakla da oynamıyorum ama azıcık azıcık da çalıştırabiliyorum. Bu yüzden ocaklarda oynamayın, elinizi de yakmayın.
Anne
Çünkü eviniz yanabilir.
abartma.
Neler?
Evet, eviniz yanarsa
Ev veya bina. Ev neden süt içiyorsun?
pardon arkadaşlar. <laughs>
Bir de kameraya bakmadan söylüyor.
Şimdi bu kaynayacak.
Şimdi anne bize tarif edecek.
Kaynayacak bu şimdi.
Arkadaşlar bu arada bizim sarı domateslerimiz var.
Bunları almak istiyorsanız böyle pazardan falan alabilirsiniz.
Ay Güney elim yandı.
Göstereyim. Şöyle.
Çok faydalı değil mi?
Evet. Tadı da güzel böyle.
Pembeli de. Yesene bir tane.
Evet. Kırmızı, kırmızı domates gibi değil. Tadı farklı.
Şöyle ilk önce sapını çıkartıyoruz.
Yıkıyoruz önce. Hemen yıkayacağız.
Yıkıyoruz ve yiyoruz.
Sonra yıkıyoruz. Kameradan çıkacağım.
Güney nereye gidiyorsun? Domates yiyormuş, yıkıyormuş. Arkadaşlar bu arada bu çocuk videosu. Bu yüzden yetişkinler oluyor. Çocuk videosu olduğu için yetişkinlerin olmadığı belli değil mi arkadaşlar?
O zaman neden anne burada?
Anne burada değil, sadece videoda gözüküyor.
Hı hı, anne burada.
Evet, anne burada ama sadece videoda gözüküyor.
Sadece kamerada, sadece kamerada görünüyor.
Bu çocuk videosu. Ay iyice bir karıştırdım.
Evet arkadaşlar, iyice karıştırıyorsunuz.
Arkadaş.
Sonra annemizden tarifimizi alıyoruz. Başka ne?
Kayn kaynayacak bu şimdi. Güzelce. Sonra bir kaba dökeceğiz ve o donacak. Sonra da dilimleyip üstünü süsleyip yiyeceğiz.
Arkadaşlar içi öyle bir beyaz olmuş ki.
Böyle böyle döngülü
Tabii ben sandalyeye çıktım içine şey yapmalısınız da.
böyle bir hale alması gerekiyor. Şöyle bir hale alması gerekiyor. Arkadaşlar bu arada böyle daha tarz videolar için böyle like atmayı ve abone olmayı da unutmayın.
Ah, Güney düşürdü. Arkadaşlar bu arada bu çocuk biliyorsun.
İlk önce şundan ekliyoruz.
Önce bunu,
Aa arkadaşlar iyice bir kaynadı bu.
Anne
önce bunu,
Arkadaşlara gösterelim. Güney kamerayı tutar mısın? Ay.
kamerayı tutalım.
dur ben tutayım, siz atın.
Şöyle açıyorsunuz.
Evet arkadaşlar döküyoruz.
Direkt döküyorsunuz.
Pardon arkadaşlar, döktüm azıcık. Tamam, hepsi bitti değil mi?
Karıştır.
Karıştıralım. Ay ama şöyle.
Şimdi de şunu şey yapıyoruz. Eylül karıştırmayı bırakır mısın? Cumhurlop diye atıyoruz. Sonra bu kaseyi buraya koyuyoruz. Kamerada görünüyorum değil mi? Kamerada neden görünmüyorum ben?
Evet arkadaşlar iyice bir sarılaşmaya başladı. Şimdi yaptığımız pasta üzerinden olacak. Yani kek mi ne anlamadığımız şey. Neydi ya yine yaptığımız şeyin adı? Bir tane çikolatamız var.
Arkadaşlar şimdi bunu kameraya sığdıramadım da.
Bir tane. Evet arkadaşlar böyle bir tane pembe bir tane şeyimiz var.
Siz istediğiniz
Burada kızlar. Anne ver ya kum.
Anne şey kamerayı kapatıyor. Heh. Arkadaşlar şimdi biz karıştırıyoruz.
Evet karıştırdık, iyice bir sarılaştı. Fokur diyor. Arkadaşlar göster anne. Fokurdadı arkadaşlar.
Anne şu çikolatayı neden buraya?
İyice bir fokurdadı. Şimdi iyice karışımdı. Çok güzel bir tane sarışım oluştu. Arkadaşlar kamerayı yukarı tut Güney.
Tamam. Anne sen yukarı tutsana. Ben tutacağım yoksa. Evet şimdi kabımıza döküyoruz.
Bakın arkadaşlar harika bir sarışım oluşum çıktı.
Arkadaşlar bu arada ilerleyen yani sonraki şeylerde böyle yapıyoruz.
İlerleyen zamanlarda çok güzel bir tane videolar çekeceğiz.
Sonra yani
Onları da izlemeyi unutmayın. Şu an biz çok güzel bir tane kek yapıyoruz. Hadi kurabiye koyalım üstüne dedik.
Ama yarısını koyduk, onu da söyleyelim.
Yarısını koyduk arkadaşlar.
El çok bastırmayalım.
Evet, elde çok bastırmayalım. Altlarını da koymayacağız. Ve arkadaşlar, ilerleyen zamanlarda başka videolar çekeceğiz. Onları da izlemeyi unutmayın. Kurabiye koyuyoruz üstlerine. Ay yesim geldi ya.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Videomuz sona ermek üzere.
Annem
Bana da verin.
annemize bir şey soracağız şimdi. Kameradan çıkacağım.
Evet arkadaşlar, Güney'le annem gitti biliyorsunuz. Güney geldi arkadaşlar.
Evet geldim arkadaşlar. Anneme bir şey sordum.
Evet, gidip annesiymiş.
Anne neden bastırıyorsun ya? İşte arkadaşlar ikinci katmanı yapacakmışız. Annemize sorduk.
Evet, ikinci katman için de azıcık şeyimiz var. Azıcık daha kremamız neyimiz var. Onlar var işte.
Arkadaşlar şunu erite, şunu ilerleyen zamanlarda
Ve arkadaşlar çok güzel oldu. Şimdi ikinci katmanı yapmak için döküyoruz.
evet döküyoruz, döküyoruz arkadaşlar. Şöyle kamerayı alayım.
Evet arkadaşlar, ortaya harika bir şey çıktı.
Böyle vıcık vıcık olması gerekiyor.
Evet, böyle vıcık vıcık olması gerekiyor. Yoksa üstlerine döktüğümüzde yapışmaz onlara. Çektiğimizde yapışmaz.
Arkadaşlar bakın ben buradayım.
Evet arkadaşlar, kamerayı ikimize döndürdük. Çünkü Güney kamerayı eline aldığı için annem gözükmüyor şu an, yapıyor.
Evet burada.
Evet, annem burada arkadaşlar. Yapıyor. Arkadaşlar başka katmanımız kalmadığı için oldu. Kamerayı aldı.
Şimdi yeme sırasına geliyoruz.
Arkadaşlar ba- başka katmanımız kalmadı. Bakın. Olmadı.
Ben geldim. Aa kamera.
Bakın arkadaşlar, hiçbir şeyimiz kalmadı. Ama kurabiyemiz kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada benim suluğumu beğendiniz mi? Benimki pembe renk, Güney'inki de lila renk. Bu arada nasıl açılıyor derseniz, bu arada benimki bu yeni suluk olduğu için nasıl açılıyor derseniz buraya bastığımızda açılıyor.
İçtiğimizde oluyor. Güney sen de soluğunu göstersene seninkiliyle ya.
Arkadaşlar ben şöyle daha yakından göstereyim. Şöyle yazılı olan yerinden siz görmüyor olabilirsiniz ama şöyle. Dur.
Güney dur bir dakika ben gidiyorum. Kameramda gözükmeyeceğim biliyorum.
Nereye gidiyorsun?
Arkadaşlar bu arada yeni yaptığımız keke bakın. Çok güzel bir kek.
<laughs> Kamerada gözükmüyorsun ki.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi de şöyle Musrettin gibi
Bu ne?
döküyoruz.
Hindistan cevizi.
Hindistan ceviziymiş arkadaşlar.
Evet Hindistan cevizi döküyoruz.
Anne bize söyledi. Temizleme, temizleme kısmına geçeceğiz ama ilk önce videoyu bitirip geçeceğiz temizleme kısmına bu arada.
Şimdi bunu dolaba koyuyoruz.
Evet arkadaşlar.
Böyle bir şekil alması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi
Ve şimdi bunu buzluğa koyup donmasını bekleyeceğiz.
ama bu süreci hızlandırıyoruz.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Süreci hızlandırıyoruz.
Arkadaşlar iki saat buzdolabında beklettikten sonra bu şekli almamız gerekir. Eylül üstüne böğürtlen koydu.
Evet Güney sevmediği için koymadı.
Benimki ise böğürtlensiz.
Çilek böğürtlen sevmiyor. Muz da seviyor mu sevmiyor bilmiyorum.
Bu böğürtlen mi?
Bu arada Eylül'ün burnu tıkalı.
Evet arkadaşlar böyle konuştuğuma şey yapmayın.
Böyle
Arkadaşlar şimdi tadına bakacağız. Bir bakalım Güney. Aa, güzel olmuş. Ben şundan da yiyeceğim.
çok güzel olmuş. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Evet arkadaşlar görüşürüz.
Size bir şey söyleyeceğim ilk önce ama. Başka videolar da çekebiliriz. Bu bizim ilk videomuzdu. Lütfen böyle bir çok abone falan en az bin like yaparız.
Bir like. Görüşürüz.
İlk video olduğu için görüşürüz.